Merhaba arkadaşlar, Ovacık Direksiyon Eğitim Alanı'nda özel dersimizde günlük hayatta nasıl park edilir bunları duba arasında çalışmasını öğreniyoruz. Başak Hanım'la beraberiz. Başak Hanım bize bunu öğretecek değil mi?
Evet.
Evet. Dubamız şu tarafta, onlar hepsi bir araç değil mi?
Hı hı.
Alana bir düz olup 5 numaraya gidebilir miyiz Başak Hanım? Evet. Düzlüğümüzü ayarlayalım kendimize göre. Çok güzel. İyi mi alana ortalamamız kendimize göre?
Evet.
Dengeliyiz değil mi?
Hı hı.
Çok güzel. 5 numaranın yanında durabilir misin?
Hı hı.
Geliyoruz. 5 numara dubayı görüyoruz. Dubamız buradaydı değil mi?
Evet.
Göğüs pozisyonumuz neydi Başak Hanım?
Böyle.
Göğsümüzü yaslıyorduk değil mi?
Hı hı.
Aynen, çok güzel. Ve kafamız ne yapıyordu? Köşeye bakıyordu değil mi?
Aynen.
Günlük hayatta da bu pozisyonu yapsak zaten doğru mu?
Doğru.
Doğru. Neydi? Aracın köşeleriydi bunlar.
Hı hı.
Bu neymiş? Aracın far köşesi.
Evet.
Yani şura bir araçsa bu sol far köşesi. Ama burada ne? Bu dubayı kaybedeceğiz. Nerede? Kelebek camda.
Hı hı.
Vitesimiz neydi?
Düzde.
D'de. İleri gideceğiz. Doğru muyuz?
Evet.
Pozisyonumuz hazır. Hadi bakalım, kaybolunca durur musun? Dümdüz ilerliyoruz. Kaybolunca net dur. Yavaş gel. Kaybolunca söyler misin?
Kayboldu.
Evet. Ne yaptık? Başlangıç dubamız şuydu. Senin açından bak şöyle görünmüyor şu an.
Hı hı.
Gördük mü? Çok güzel. Hadi direksiyonumuzu ne yapacağız? Ya da vite fark etmez.
Şimdi V'yi alacağız.
Hepsini yap.
Dörtlüleri yakıyoruz.
Evet.
Tam sağ yapıyoruz.
Evet. Hangi aynayla başlıyoruz Başak?
Şu aynayla. Sağda aynamızla.
Bakalım. Burada neymiş? Aracı çarpıyor mu? Değil mi? Bir yere çarpıyor mu?
Aynen.
Var mı sıkıntı?
Şu anlık yok.
Yok. Peki karşıya nasıl olacağız? Dik olacağız değil mi?
Dik.
Ya da yerden bakınca paralel olunca da durabilirsin.
Evet. Hı hı.
Evet, kaçırma fazla ve olduysa duruyoruz.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu. Bak dikkat et. Çizgiyle nasılız şu anda? Paralel.
Paralel.
Yani nasıl karşıya? Her zaman dik. Yani araçlarla paralel olacağız değil mi?
Hı hı.
Karşıya ve dik olduk. Direksiyonumuzu ne yapıyoruz sonra?
1,5.
Evet, bir yarım bir tam. Çok güzel. Burada da ne yapıyoruz? Esas olarak işte numaramızı görünce burada duruyoruz biz aslında. Sen de gel. Bu da ya da aracımız aynı burun hizasına gelince de durabiliriz.
Hı hı.
Gel bakalım. Evet. Çok güzel. Ve bitti. Dikkat ettik mi? Aynı hizaya geldik. Gördün mü?
Evet.
Dubalarımız burnumuzu geçti değil mi? Hadi gidelim dedik. Ne yapıyoruz?
D'yi alıyoruz.
Evet.
Dörtlüleri kapatıyoruz.
Evet. Hangi tarafa çıkıyorsak oraya sinyal değil mi?
Sağ. Tamam.
Çok güzel. Kural neydi? Aynı yere getir dubanı.
Getirdim.
Geldi mi?
Geldi.
Tamam. Kesin yeri orası mı? Orası. Ve diğer kural neydi? Sağa çarpma tehlikesi yoksa devam et.
Hı hı.
Varsa direksiyonu topla değil mi?
Aynen.
Nereye kırdık çıkmak için?
Sağa.
Sağa.
Tam sağ.
Şimdi çıkalım dedik. Şoför şuraya bakar mısın? Varsa dururuz. Hiç dert etmiyoruz. Bakıyoruz aynadan. Gidelim. Var mı tehlike bana söyler misin?
Yok.
Baktık. Vuruyor mu?
Hayır.
Hayır. Mükemmel çıkış. Ve sonra hemen direksiyonumuzu ne yapıyoruz?
Düzeltiyoruz.
Alana düz olunca 1,5 yaptık, tekrar düz hale geldi.
Hı hı.
Hadi bir daha yapacağız. Ve parkımız bitti. Geçmiş olsun. Var mı sıkıntı Başak Hanım?
Yok hocam.
Endişe etmeye gerek var mı?
Hayır.
Mükemmel. Harika. Bir duralım şurada.
Hı hı.
Evet. Dersle ilgili endişen kaldı mı şu anda?
Ay hiç kalmadı.
Memnun kaldın mı?
Aşırı.
Evet. O zaman hoca, Can Hoca nasıl? Önereceğim mi?
Mükemmel.
Evet arkadaşlar, Başak Hanım'la özel dersteydik.
Kesinlikle.
Başak Hanım mükemmel bir şekilde park işlemlerini yaptı.
Hı hı.
Ve öğrendik diye düşünüyoruz. Sakin sükunette her şeyi halledebilirmişiz değil mi?
Kesinlikle hocam.
Acele yok.
Yok.
Evet arkadaşlar, lpark bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, Başak Hanım iki duvarısı parkı yapmıştı. Şimdi lpark istasyonunda lpark'ı yaptı. Günlük hayatta nasıl lpark yapılır? Öğrenmiş olduğu bir sıkıntı var mı Başak Hanım?
Yok hocam.
Yok. Evet, lpark bu şekilde yapılıyor. İyi seyirler, endişe yok. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.